Birlikte e, bir daha söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte car parking oynuyoruz. sekiz dakika falan çekeceğim. Ondan sonra bir kod falan istiyor. dokuz dakika çekeceğim. beş e, arkadaşlar bir matematik kırk dörtte tam. Video kırk dörtte biter arkadaşlar. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Şimdi car parking'e girmeden önce giriyorsunuz, hani Ferrari oluyor ya, Ferrari'yi gösteriyor, yeni gelen Ferrari'yi. Onu gösterirken interneti kapatıyorsunuz ama e, olduğunuz yerde interneti, tüm internetleri kapatıyorsunuz.
Yok bana ne? Sen göster, ben de seninkine bakayım.
Ondan sonra gelip e, bu arabayı alıyorsunuz.
Hayır, ben çıktım sıfır çek.
Afrika sunucusuna girip interneti açıyorsunuz.
Ee, canlı yayıncı çok.
Afrika sunucusunda o arabayı elli milyona satıyorsunuz. Ve elli milyona e, satılıyor araba. Çekiliş başlattım arkadaşlar. İlk polis ışık araba derseniz, ilk polisli ışık araba derseniz, isteyene bu arabayı ya da isteyene şu arabayı veriyorum. Polis ışık yazmanız gerekiyor. Polis ışığı. Ya da Mercedes. İlk Mercedes yazana bu arabalardan birisi. Hediye ediyorum bir T L. Arkadaşlar bugün bu arabayı takas edeceğim. Ya da arkadaşlar bu arabayı isteyen yazsın. Logolu Ferrari bedava vereceğim. İlk logolu araba ya da logolu car yazana, yani logolu car yazana bu arabayı veriyorum. Hayır, videoyu sakın kapatmayın bak. Saat kaçtı bakmadım. otuz yedi, tam iki dakika olmuş. Hmm.
Yiğit, Yiğit iyi gidiyor mu lan seninki?
Gidiyor çok iyi, çok.
Görüyor musunuz?
Yiğit.
İnsanımın bacakları biraz
Birisi bu arabayı benden istemişti. Beni bu e, yani abone,
Onu düşünmeliydim la.
İnsan mı?
abone ol diyorum. Abone olman gerekiyor arkadaş.
He.
Bu arabada hiç vermem, yoksa abone olmayanı bir şey vermem.
Söyledin ya az önce. Benim sen Akif de zeka.
Ay, insanımızın hangi renk olur? Ten rengi mi?
Ten rengi.
Eş.
Arkadaşlar bu bin altı yüz doksan beş I P. Allah.
Arkadaşlar lütfen bana abi abime abone olun.
Ay
Ben de abone olayım.
ölürler.
Arkadaşlar yirmi bin abone ulaşın.
Yiğit bende lav var lav.
Arkadaşlar M dört isteyen var mı?
Ben
Sadece çizim artı paralı araba. Gerçek hayat parası ile çizimle takas edilir.
ben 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 ben.
Fotosunu bana Insta'dan varsa onu Insta'dan atın.
Tamam.
Babacan Emir seksen bir on dokuz.
Tamam. Babacan ölürse sen
Git döverim. Yes. Şart. Ana, ana, ana.
Oha, aynı olmuş bacaklar. Ben de hiç fark etmemişim.
Yiğit sen daha bacakta mısın?
He.
Bu arada arkadaşlar en son gösterdiğim arabalar iki bin, e, iki bin
Şimdi bacağa gidiyorum.
Ee, az önce bacaktaydık şimdi bacak oldu.
değil, bin altı yüz doksan beş E P.
Hayır, ayaktaydım ben az önce.
bin altı yüz doksan beş değil, dokuz yüz yirmi altı E P. Buna Köfteci Yusuf yapmaya çalışacağım.
Ne oldu?
Köfteci Yusuf yapmaya çalışacağım.
Akif bacağım biraz kötü oldu ya.
Bir şey olmaz.
Pipi.
Hı. Var mı senin?
Ne diyorsun?
Ama pipiler de pipi.
Bu sapar.
Babam.
Ee, arkadaşlar yok ya, yapmayacağım.
Yanlış yapmışım ya.
Bu arabayı da hediye ediyorum. dokuz yüz yirmi altı yazanı bu araba hediye.
Şurayı yapacağım ya. Ama oynamak çok zor yapmıştım ya.
Size de bir sürü araba.
Çok zor.
Bu var, bu var.
Neyse bir daha yaparım.
Şaka şaka şaka.
Akif ben senin yerini görebiliyorum.
Ya da arkadaşlar bu hediye değil ya.
Nereden görüyorsun oğlum? Ben uzaktan senin yerini zor görüyorum.
Ben kurulmuyor.
Ha ben de senin yerini görüyormuşum.
Arkadaşlar benim beş bin coin'im var. Araba istiyorsanız yazın. Ben de o arabayı alayım, size çizimle hanca takas ederim. Onunla edek.
Akif ya sen evini bitirmişsin bile.
Yo bitirmedim ki.
Jantlar güzel bence.
Evet benim evim güzel değil mi?
Bir de bunu almıştım önceki videoda.
İyi. Sen onlar satmayın da bana e, yüz lira, beş, dokuz, dokuz yüz liraya sat.
Ne?
Onlara bir liraya sat onlara.
Ne? dokuz yüz lira mı?
Dokuz, ay dokuz bin.
Belki dokuz bin, belki paraları yok.
Ama ya sen konuşturmaz.
Bizden birileri götürmüş onu.
Yiğit, Yiğit.
Akif, Akif ben çok komik yapıyor.
bin altı yüz, aha.
Yiğit, Yiğit yatak eklesene.
Ben ya.
Akif ben çok komik yaptım ya.
<laughs>
<laughs> Bir de ekledim.
Yiğit seni döverim. Anneme söyleyeceğim Yiğit bu arada seni.
Ben ne dedim be ama insanın yani
Senin yani ya.
Ama benim de pipim var.
Bu video çekiyor.
Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Yoksa on dakika üstünde numara istiyor. Bu araba çizimle de takastır. on beş milyon aldım. Çok ucuz ya.
O beş milyonu
Neyse ya da bir dakika biraz durak. Söyleyin bana ilk olduğunda. Söyleyin bana. Ne alaka?
şuraya kadar uzatacaksın, gideceğiz.
Bir dakika. Üç olmadan söyleyine. Üç olmadan söyle. Oradan bana söyleyene.
Niye? Senin için mezar yapıyorum.
Ay sen benim parkını gördün mü bir şey olduğunda?
Bir dakika.
Bir şey var mı?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Ne var?
Çok kötü.
E, para isteyen varsa e, I D ekleyebilir. Bu arada arkadaşlar söylediklerim ilk yazana. İlk polis bakayım bir. Neyse arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.